Burcu, ne yapıyorsun?
Ay, merhaba Cem, nasılsın?
Sevgilim diyecektin herhalde, değil mi? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun nasıl? Ya annen duyarsa ne olur, farkında mısın? Senin aklın başında mı acaba?
Aklım Burcu adlı gülünce insanın öpesini getiren şahıs tarafından tutuklandı. Şikayetçiyim.
O zaman şikayet dilekçesi ver. Yani annene yakalanmaktansa nezarethanede bir gece daha geçiririm daha iyi.
Ya sen bu annemden niye bu kadar korkuyorsun ya?
Çünkü Cem'cim annen standart bir anne değil. Hadi çekil şuradan, benim işim gücüm var ya.
Bu ne? Siz ne yapıyorsunuz bu saatte yukarıda?
Ay, vallahi söyleyemem. Yani gizli görev.
Hı.
Ama çok istiyorsan yani istihbarata şikayet dilekçesi yazabilirsin. Hani o zaman belki öğrenebilirsin, o da belki. Hadi hadi çek şuradan.
Aşık oldum galiba memur bey. Şikayetçiyim. Bu kız benim aklımı başımdan aldı. Şikayetçiyim.
Ben de şikayetçiyim.
Ne oldu baba?
Gel şuraya gel. Gel. Gel buraya.
Ne oldu?
Ya ne olmasını bekliyorsun evladım sen? Ha ne olması lazım anlamıyorum ki ben. Sınıfta kaldın. Yani okulun bir ay sonra açılıyor. Sende hiçbir şey yok ya. Ya insan bir sıkılır. Ben ailemin parasını harcadım. Ama buna rağmen sınıfta kaldım. Ya sende en ufak bir rahatsızlık yok. Ya insan ellerini başının arasını alır da düşünür.
Ne yapayım? Ne yapayım? Söyle. Odaya mı kapanayım? Ne yapayım? Depresyona mı gireyim? Onu mu istiyorsun?
Ben sana bunu mu diyorum? Ben sana bunu mu söylüyorum evladım? He? Ama yok ya, ben kime söylüyorum ki? Ben kime söylüyorum? Sen bu kafayla var ya.
Ben ne? Ha, boş bir adam mı olurum ben bu kafayla? Senin gibi bütün gün ofisin içinden çıkmazsam boş bir adam mı olurum?
Bana bak, bana sesini yükseltme!
Ne yapacaksın?
Benim canımı sıkma!
Harçlığımı kesersin, olup biter.
Ay ne demek canım ambalajlar yetişmiyor? Ay kabul etmiyorum böyle bir şeyi lütfen. Ay yapmayın Allah aşkına Mehmet Bey ya. Ben sizin fabrikanızın kapasitesini bilmiyor muyum? Biz sizinle 1000 yıldır beraber çalışıyoruz lütfen. Bakın lütfen ben bütün izinlerimi aldım. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylarımı çıkarttım. <laughs> Yani siz 4000 tane kremi ürettiniz. Bunların ambalajları yetişmiyor öyle mi? Kabul etmiyorum böyle bir şey. Bir saat içerisinde benim eşantiyonlarım bütün İstanbul'da dağıtılacak. Vallahi gelip basarım fabrikanızı. Ha bu arada Mehmet Bey, bu kremi benim ürettiğimi, bakın kocam dahil bir kişi bile duyarsa sizden bilirim, haberiniz olsun. Ha şöyle, ha şöyle. Bakın isteyince ne kadar güzel anlaşıyoruz, öyle değil mi? Görüşmek üzere Mehmet Bey. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ha, sınav başvuru formun için biyometrik fotoğraf çektiriyorsan yanlış yoldasın yalnız, haberin olsun.
Anne ne diyorsun yine ya?
Oğlum sınavdan kaldın ya, otomatik olarak sınıfta da kaldın diyorum. Yani böyle şezlongların üzerinde, güneşin altında bu ne rahatlık diyor, bu ne genişlik diyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anne üstüme gelme.
Üstüne gelmiyorum zaten ya. Alttan alttan geliyor. Cem. Cem delirtme beni.
Tamam ya. Sizin dediğiniz gibi olsun, tamam mı?
Ne oldu canım şimdi birdenbire? Cem, ha nereye gidiyorsun?
İzin verirsen depresyona girmeye gidiyorum.
Hayır vermiyorum. Önce sınav işini çöz, depresyona ondan sonra girersin. <gasps> Alo. Aysel Hanımcığım. Ay neredesiniz Allah aşkına? Davetiyeleri soracaktım. Gitti mi davetiyeler? Buraya gel.
Oh. Günaydın Kaya Bey.
Günaydın, günaydın yeter de ne oluyor Allah aşkına böyle ya? Ya özel bir gün mü var bugün? Kapı sürekli böyle çalıp duruyor. Uyuyamadım ki ben.
Vallahi ben de anlamadım Kaya Bey. Yani Serpil Hanım yine bir işler çeviriyor. Devamlı telefonda. Ben yaklaşıyorum o kaçıyor. Ben yaklaşıyorum o kaçıyor. Bir türlü duyamadım.
Ah. Neydi o kızın adı ya? Ha, Burcu, Burcu. O bir şey söylemedi mi?
Ay yok Kaya Bey yok. Ay Serpil Hanım tam kendine göre bir ekip kurmuş.
Ha.
Ne o Burcu ne de eve gelip çıkan kimse tek bir laf etmiyor.
Ne oluyor be?
Başka yöntemlerle konuşturmamı ister misiniz Kaya Bey?
Ne gibi?
Bu hayatta bilmek istemezsiniz ama herkesin dilini çözecek bir takım yöntemler mevcuttur Kaya Bey. Siz yeter ki isteyin.
Aa, ay yeter tamam. Yeter. Aa, kendine gel. Ne oluyor ya? Başkalarını korkutmaya gerek yok. Beni de korkutmana gerek yok. Ben kahvaltı istiyorum. Sen benim kahvaltımı hazırla yeter.
Kahvaltınız hazır. Ben o zaman şunları Serpil Hanım dolabına yerleştirip geliyorum hemen.
Ah. Bunlar ne böyle?
Serpil Hanım'ın siparişleri davet için.
Davet mi? Benden habersiz davet mi veriyor? Ne oluyor?
Asıl benden habersiz davetim veriyor. Hayır veremez ki yani her şey bende.
Allah Allah, sen demedin mi davet diye ya? Sen dedin işte. Ne daveti bu?
Ama hem siz araştırmamı istemiyorsunuz hem soru sorup duruyorsunuz Kaya Bey. Ay ben nereden bileyim ya?
Yeter. Sen şimdi şu merdivenlerden yukarıya çık usulca. Çık, gözden kaybol, yat dinlen. Uyu. Tamam hadi.
Peki, o da peki.
Hadi.
Ama şunu unutmayın. Ben çok sağlıklı bir insandım. Beni siz delirttiniz.
Hmm.
Afiyet olsun Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Serpil Hanım, siz hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. O asistanınız Burcu Hanım var ya, Burcu. Gerçekten zehir gibi.
Öyledir Burcu.
Kremler fabrikadan dağıtıma çıktı. Davetiyeler, mekan, tüm hazırlıklar bitti. Bilginiz olsun.
Çok rahatlattınız beni. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Sağ olun. Billboardlar ne durumda peki?
Onlar da bugün İran'da olacak. Merak etmeyin.
Harika, harika. Yalnız Mehmet Bey, bu markanın bana ait olduğunu biz devlet sırrı gibi koruyoruz. Siz de lütfen bu sırrımızı saklayın, olur mu? Rica ediyorum sizden.
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tabakla alsaydınız.
Tabii tabii. Teşekkür ederim. İyi günler.
Aa. <clears throat> Bye bye.
Ha.
Tabağı alıyor.
Evet.
Vallahi Serpil Hanımcığım bugün daha fazla gelip giden olacak mı?
Evet Yeter'cim. Bugün gidenimiz biraz fazla olacak. Sen de buna alışsan iyi edersin.
Ya. Ay bundan sonra hep böyle mi olacak?
Bir müddet böyle olacak Yeter'cim ama yarından itibaren elenerek azalırlar bence.
Ya peki bu yürüyen adamların tam olarak olayı nedir Serpil Hanımcığım? Yani hani sosyokültürel altyapılarına hakim olursam ben ona göre yemek hazırlarım diye.
Ha, sen yemek için soruyorsun, anladım.
Tabii.
Yeter, sen ne mezunuydun?
Üniversite terk Serpil Hanım. İşe girerken söylemiştim ya hani ben okuyordum sonra aklım çeldi, okuldan ayrıldım, sonra boşandık.
Hatırlat da bir ara. Ben seni yeniden okula yazdırayım, tamam mı?
Ya ay olur vallahi Serpil Hanımcığım. Olur. Ama ben hala sizden soruma cevap alamadım. Ya kim bu yürüyen adamlar?
Söyleyemem. Aslında en çok sana söylemek istiyorum biliyor musun? Şu an benim bu hayatta en çok sana ihtiyacım var ama söyleyemem. Çünkü o kaya seni her an ele geçirebilir. Yakında öğreneceksin zaten. O yüzden şu merakını içinde birazcık daha uyut. Benim de kliniğe gidip bazı sevdaları oradan püskürtmem lazım. Anladın sen onu.
Anladım, anladım.
Serpilci.
Canım?
Sen Pervin ayrıldıktan sonra böyle kliniğe uğramazdın. Hayırdır?
Kliniğimizde Pervin'den çok daha önemli biri çalışıyor canım benim için. İlk göz ağrımız var ya, oğlumuz Emir. Ben onun için gidiyorum kliniğe.
Emir, Emir, Emir. Ha, şu uzun boylu olan, doktor olan değil mi?
Evet, aynen o.
<laughs> İyi oldu hatırlattın ya. Güzel oldu gerçekten. Aydınlanmış olduk. Bu ne ya? Aa. Natuser.
Natuser. Acısız, ağrısız estetik için doğal kozmetik Natuser'i seçin. Natuser. Natuser. Sen daha önce böyle bir firma duydun mu Natuser diye?
Ne bileyim ben hayatım. Nereden duyacağım ben? Basit bir ev hanımıyım ben.
Basit bir ev hanımı. <laughs> Gene ağzından bal damlıyor Serpil'ciğim. Harikasın. Natuser ne ya? Natuser.
Serpil Hanım ne yapıyorsunuz ya? Filmdeki el gibi, ay korktum.
Bu kadın neden hala burada? Bu kadın gitmeyecek miydi? Ne oluyor? Burada benden habersiz bir takım dolaplar mı dönüyor? Hayır, ben bir takım dolapların döndüğünü seziyorum ama sen neden gelip bana haber vermiyorsun? Biz seninle ortak değil miydik? Ne oldu? Bizim ortaklığımızda bir şey mi oldu? Bizim ortaklığımız mı bozuldu?
Serpil Hanım bir milisaniyede benden daha çok soru soran biriyle ilk defa karşılaşıyorum. Vallahi tebrikler. <laughs> Etkilendim.
Dinliyorum.
Şimdi size verdiğim söze istinaden bu sırrı sizinle paylaşacağım. <laughs> Efsun duysa beni keser.
İkimizin arasında bir sır olarak kalacak. Anlat, dinliyorum.
Sevda, Sevda kadını hastaymış.
Hı hı. Hı hı. Aa, ne hastasıymış? Oğlumun yakasına yapışıp bırakmama hastalığına mı tutulmuş? <laughs> Neymiş hastalığı?
Yok Serpil Hanım öyle demeyin. Ciddi ciddi bayağı nadir görülen bir hastalığa yakalanmış kadın.
Ay ne diyorsun Binnur? Ay dur.
Ne oldu, kötü mü oldunuz?
Ay bir de 3 aylık ömrü kalmış da tam olsun.
Yani doktorlar 3 ay dememişler ama öyle çok da bir uzun ömür biçmemişler kadına.
Hı. Allah Allah, sen pek de öyle görünmüyorsun ama sen biraz saf mısın Binnur? Hı?
Serpil Hanım, bunca yıldır mottosu Binnur bilir olan zatıma saflığı bir hakaret olarak adlederim.
Hı. O zaman böyle bir saçmalığa nasıl inanabiliyorsun acaba? Hayır, çünkü bu ancak ilkokul çocuklarının 1 Nisan'da yapacağı türden bir şaka yani. Sen bunu görmüyor musun? Hı.
Yani işte Efsun'la kadın karşılaşmışlar.
Evet.
Kadın ayılmış bayılmış. Sonra da itiraf etmiş Efsun'a. Emir de destek oluyormuş. Bayağı hayatta destekmiş yani ona.
Tamam, şimdi anlıyorum. Emir dediğin an anladım ben konuyu. İşte bu kadın benim oğlumun temiz kalbinden, onun vicdanından faydalanmaya çalışıyor. Sen nereden anlayacaksın? Ben sana bizim eve geldiğinde bunların hepsini anlatmıştım aslında. Bak bu kadın var ya, bu kadın vakti zamanında ne dolaplar çevirerek benim oğlumu evlenmeye ikna etti. Görmüyor musun ya? Şimdi demek ki böyle bir yol tutturmuş. Kendini affettirmeye çalışıyor çocuğuma. Bu kadar.
Ay ben hiç böyle düşünmedim ya.
İşte sen böyle düşünemediğin için ben zaten buradayım Binnurcuğum.
Ha.
Neyse tamam, olmuş olmuş. Şimdi sen bana burada olup biten her şeyi haber vereceksin, tamam mı? Ben de ne yapacağım? Düşmanımı kendime yakın tutacağım. Tamam mı? Çünkü en doğrusu bu. Bunun için ben ne yapabilirim? Onları bu akşam bizim eve yemeğe davet ediyorum.
Genius.
Sarp'ı da çağırıyorum. Çapraz sorguya tutuyorum. Sorguya çekiyorum bunları, anladın mı? Neden? Çünkü ben oğlumu öyle kolay kolay hiç kimseye yedirmem. Anladın?
Ben de Efsun'u yedirmem.
Efsun'u mu? Efsun'la ne alakası var şimdi durumun?
Şimdi Emir sizin oğlunuz.
Evet.
Efsun da benim en yakın kankim. Bunlar burada ortak ya.
Evet.
Aman neyse canım, ben sizin arkanızdayım. Ya ben senin arkandayım Serpil'cim, arkandayım. Öl de öleyim. <laughs> Olmadı mı?
Olmadı.
Tamam o zaman ben kendimi biraz daha geliştireyim, size daha iyi hizmet vereyim.
En iyisi bu Binnurcuğum, en iyisi bu.
En iyisi bu. <laughs>
En iyisi bu. Aa. Serpil Hanım, siz burada mıydınız? Benim odama uğrasaydınız ben bir kahve ikram etseydim size. Teşekkür ediyorum Gülden ama bugün çok işim var. Başka bir zaman canım. Olur mu? <laughs> Başka bir zaman. Binnur'um, ben şimdi gidiyorum. Dediklerimi lütfen aklında tut.
Tutarım Serpil'im. Ne oldu kız? Morardın. Sarıya mor yakıştı ama.
<laughs> Harika bir espri gerçekten.
Yeni gözdesi benim Serpil'imin.
İtiraz kabul etmiyorum Emir. Ha kesinlikle kabul etmiyorum. Mutlaka bekliyorum yavrum lütfen. Emir'cim sen babanla kardeşin arasında köprü kurmadın mı yavrum? Artık kardeşimin bütün sorumluluğu benim sırtımda demedin mi sen? Ha işte ben de onu diyorum gel. Gel artık biraz taşı bakalım o sorumluluğu hadi. Aylak aylak dolaşan kardeşine de şöyle güzel örnek teşkil etmiş olursun yavrum. Unutmadan Sevda'yı da mutlaka bekliyorum. Tamam mı? Onu da getiriver yanında. Hı.
Anneciğim, Sevda'nın bizim aileli meselelerimizde ne işi var?
Yavrum bir alakası yok ama o gün ben Sevda'ya karşı biraz fazla kötü davrandım. Eve geldiğim zaman fark ettim bunu. Gerçekten çok üzüldüm. Kusura bakma yavrum ben de kantarın topuzunu kaçırıyorum işte bazen. Ne yapayım yani? Halbuki melek gibi bir kız. <laughs> Öyle değil mi yani? Bir de ben bu aralar bu enerji çalışmalarına falan biraz fazla kaptırdım ya. Orada hocalar ne diyor biliyor musun? Enerjinizi mutlaka temizleyin diyorlar. Yani böyle size kötü gelen her şeyi kesip atın diyorlar. Ben de ne yapıyorum? Kötüleri kesi kesi veriyorum yavrum.
Anne, Sevda'nın bu akşam önemli bir iş.
Gelirim, gelirim. Ben seve seve gelirim. Kesin gelirim.
Bak gördün. Bak gördün mü benim düşünceli eski gelinimi? Çok sevindirdiniz beni. Hadi mutlaka bekliyorum ikinizi de. Görüşürüz. Geleceğin varsa göreceğin de var Sevda. Hadi gel bakalım. Nerede kalmıştık?
Vallahi bayağı bir paket oldu Serpil Hanım.
Olsun. Olsun zaten Burcucuğum. Natuser'in ayak sesleri İstanbul'daki bütün kozmetik firmalarında yankılansın. Hii, tir tir titresinler. En çok da Kaya Bey titresin.
Yani...
Ne yani? Ne var? Niye öyle diyorsun annene?
Dedim belki senin özel bir programın vardır, bir şey sana sormadan cevap vermek istemedim yani.
Ya benim en özel programım da olsa ben iptal ederim. Bu kadın beni geliniyken sevmedi. Belki bu bahaneyle şimdi sevdiririm kendimi. Hı? <laughs> Ne? Niye öyle bakıyorsun Emir? Yalan mı ya? Evlendik. Kadın bir kere evinize çağırmadı beni. Biliyorsun ben de birazcık manzara düşkünüyüm. Sizin o evin manzarası da çok güzel falan. O yüzden kaçıramam bu akşamı. Geriliyorsun. Çok çabuk geriliyorsun. Gerilme bu kadar çabuk. Böyle nefesler al ver.
Gerilmiyorum tamam, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Nefes al ver şöyle.
Bitti mi? Ya bu böyle bir şey miymiş ya? Bu böyle bir şeyse az önce yaptığımız neydi?
Çok iyi oldu be. Kliniğin en güzel dolabı.
Vallahi.
Sevda bizi sattı ama olsun. Biz ikimiz başardık.
Ellerine sağlık Sarp. Vallahi çok teşekkür ederim. Hakkını ödeyemem.
Olur mu hiç öyle şey ya? Öyle hak falan aramızda böyle şeylerin lafı yok. Ayrıca çok hoşuma gidiyor. Efendim Serpil ablacığım. İyiyim, iyiyim, iyiyim ablacığım. Sen nasılsın? Yemeğe bu iş birazdan. Yok ablacığım benim işim var. Aha, Efsun'un yanındayım ben şimdi. Selam söylüyor hatta sana da. Yanımda. Tamam, tamam.
Serpil Hanım merhaba. Aa, çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun. Ama ben başka... Serpil Hanım ben başka zaman... Yok şimdi siz ailecek olursunuz diye... Ha. Ama gerçekten bakın. Tamam. Tamam.
Ben de aynı şekilde sen... Olur mu hiç öyle şey ablacığım? Sen yeter ki iste ya. Tamam, Efsun'la da konuşurum ben. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi. Hayır demesi bu kadar zor. Ben başka birini daha tanımıyorum ya. Ne diyorsun, gidiyor muyuz?
Ellerine sağlık, teşekkürler Yeter'cim, sağ ol.
Ellerine sağlık Yeter.
Eline sağlık.
Sevda? Klinikte çalışmaya başlamışsın ha? Hayırlı olsun. Nasıl gidiyor?
Biz de seni gideceksin diye biliyorduk ama yanlış biliyormuşuz.
Hayır çünkü bizim zamanımızda insanlar boşandıkları zaman böyle bir tebdili mekan yaparlardı. Hı? Değil mi böyle? Bir kere aynı evde yaşamazlardı. Aynı işte de çalışmazlardı. Evle işi hemen ayırırlardı.
Doğrudur ama dediğiniz gibi sizin zamanınızda öyleymiş. Artık devir değişti. Biz hiç takmıyoruz o konuları Emir'le. Değil mi Emir'cim?
Hı hı.
Ayrıca ben kararımı verdim. Kesin olarak burada kalıyorum. O kadar mutluyum ki klinikte. Efsun'la da gönüller kısmında çalışmaya başladık. Anlayacağınız her şey şahane.
Şahane.
İşte <laughs> Efsun dedin, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
İyi akşamlar.
Ha?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Sarp, Efsun, geleceğinizi bilmiyordum.
Ben davet ettim yavrum. Şöyle neşeli güzel bir akşam geçirelim istedim. Yiyelim, içelim, sohbet edelim diye düşündüm.
Size baklava getirdik. <laughs> Tatlı yiyelim, ben bunu mutfağa koyayım.
Aa, olur mu öyle şey? Ben götürürüm. Ay, çok teşekkür ederim.
Efsun,
Sarp, geç hadi geç.
Hoş geldin. Gel otur.
ne işin var senin burada?
<laughs> Annen çağırdı, kıramadım. <laughs>
Zaten ben çağırsam gelmezdim. Benden köşe bucak kaçtığın için.
Emin şimdi sırası mı? Ha? Sonra konuşalım. <laughs> Kuru patlıcan dolması. Hı.
Cem'cim, seninle de uzun zamandır görüşemiyoruz, konuşamıyoruz. Nasıl gidiyor okulun?
Bazı aksiliklerimiz oldu ama toparlayacağız.
Halleder ya o. Akıllı adam. Değil mi?
Tabii canım. Yani halleder. De nereden başlayacağını bir bilse işini halletmeye bir an önce halledecek.
Hı.
Ben üniversitedeyken çok ders verdim böyle biliyor musun? Harçlığımı çıkarmak için falan. İstersen sana da yardımcı olurum.
Hiç gerek yok Sevda. Çok teşekkür ederiz. Cem'in çok iyi bir öğretmeni var zaten. Sen kendini boşu boşuna yorma. Zaten bu aralarda biraz hızlı yoruluyormuşsun, değil mi?
Hı.
Yo. Nereden çıktı o?
Ne bileyim ben öyle ayılıp bayılıyormuşsun.
Hı. Hı.
Evet böyle ruh gibi dolaşıyormuşsun ortalıkta. Yani ben öyle duydum.
Yok, siz çok yanlış duymuşsunuz. O kadar iyiyim ki. Keyfim çok yerinde, İstanbul'u çok özlemişim, sevdiklerimi özlemişim. Söyledim ya az önce de. Her şey şahane.
Maşallah. Maşallah. Çok sevindim iyi olmana. Görüyorum zaten. Turp gibisin, turp.
Müsaadenizi isteyeyim. Ders çalışayım biraz.
Aferin benim oğlum.
Afiyet olsun.
Ders.
Bak benim canım.
Hadi bakalım. Bravo.
Görüyorsunuz değil mi benim? Bak görüyorsun değil mi kardeşini? Benim çocuğum böyle vaktinde saatinde gitmesini bilir. Öyle hiç kimseye yük olmaz. Hiç kimsenin sırtına kambur olmaz. Hemen gider. Bilir zamanını o. Annesinin bir tanesi.
Tamam ben şimdi bir yemekteyim. Sonra konuşuruz tamam. Hadi bay bay.
Efsun'la ilgili bana söylemediğin bir şey var mı?
Nereden çıktı?
Bilmem, böyle sanki bir şeyleri atlıyor gibiyiz de.
Sen bana bir gününü ayırırsan ben sana her şeyi anlatacağım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi gel. Hadi gel, gel, gel.
Ben biraz kilo aldım. Yarınki lansmana geliyorsunuz değil mi çocuklar? Emir?
Tabii tabii geliyoruz.
İyi. Satışlar böyle düşmüşken zaten canım çok sıkkın. Bir de böyle tuzu biberi gibi bu çıktı ortaya.
Ay sıkma canını diyorum ben de sana. Sen de şu enerji işlerine biraz sarsana benim gibi. Bak vallahi insan çok rahatlıyor. İnsana çok iyi geliyor diyorum sana. Derdini, sıkıntını, her şeyini unutuyorsun. Ay. Aa Sevda. Sen de bir ara ilgileniyordun bu konularla. Eğer ben yanlış hatırlamıyorsam tabii. Nasıl gidiyor?
İyi.
Ben bayağı geliştirdim biliyor musun kendimi? <laughs> Evrene bağlanmak da üstüme yok yani. <laughs>
Çok güzel bağlanıyor evrene.
Ne güzel.
Gelsene benimle içeri. Ben sana bir şey göstereceğim. Gel.
Ben mi?
Hı hı. Gel gel. Bak çok önemli bir şey göstereceğim.
Efsuncuğum, hani bana söz vermiştin, fabrikaya gelecektin, ne oldu? Yani böyle durum biraz karışıkken senin orada olmanı isterim yani.
<laughs> Belki oraya da ikiye bölerim.
Ya şaka bir yana, ya şurada beni bir tek sen güldürüyorsun biliyor musun?
Kaya Bey.
Senin bu meçhul arkadaşın yarın lansmana geliyor değil mi? Yani bir mazeret falan uydurmaz herhalde.
Ay sen de taktın mı takıyorsun. Takma.
Takarım.
Takma.
Taktım mı takarım.
Takma. <laughs> O zaman ben baklavaları getireyim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Çok güzel olur.
Takma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.